Bunu da bir örnek olayla anlatmaya çalışalım. Alt işverenlik ilişkisi kapsamında 70 çalışanı olan, adı Amaya olsun. Amaya yerel bir alt işverenle çalışan kurumsal bir firmaydı. Alt işverenlik ilişkisi 7 çalışanla başlamıştı ancak zamanla genişleyerek 70 çalışan sayısına kadar ulaşılmıştı. Amaya kendi çalışanları için çeşitli eğitim ve gelişim programları düzenliyordu ancak alt işveren temsilcilerini bu programlara dahil etmiyordu. Bu durumsa asıl işverenin temsilcileriyle alt işveren temsilcileri arasındaki gelişim farkının açılmasına neden olarak birbirlerini anlamalarını zorlaştırıyordu. Süreç geliştirme, stratejik planlama, zaman yönetimi, ekip çalışmasında verimlilik, kalite odaklı üretim, ilişki yönetimi gibi onlarca farklı eğitime katılan asıl işveren profesyonellerinin iş yapış modelleri ve beklentileri zamanla değişiyordu. Ancak aynı gelişimi gösteremeyen asıl işveren ve çalışanları bu beklentilere uyum sağlayabilecek altyapıya bir türlü erişemiyordu. Birkaç yılın sonunda bu durum aynı dili konuşamamaları ve aynı hedefleri paylaşamamaları gibi birçok farklı soruna yol açmaya başladı. Bu anlaşmazlıkları tabii ki çatışmalar izledi. Alt işveren artık yetersiz bulunuyordu ve aslında değişmesi gerekti. Amaya'nın yeni insan kaynakları müdürü, adı Ece Hanım olsun. Ece Hanım ilk iş olarak çalışan ve tedarikçi memnuniyeti analizi çalışmalarını başlattı ve alt işverenle yaşanan bu sorunu tespit etti. Ece Hanım önceki iş yerinde alt işverenlerle çalışma deneyimi olan ve konuyu nasıl ele alması gerektiğini bilen birisiydi açıkçası. Hem alt işveren firma temsilcisi hem de şikayetçi Amaya profesyonelleriyle görüşerek sorunun tam noktasını tespit etti. Asıl işveren kendi alanında uzman, iyi niyetli ve çözüm odaklıydı. Ancak eğitim programlarının dışında bırakıldığı için kurum içerisinde kendini geliştirme alanı bulamıyordu ve gelişen kurum kültürünü deneyimleme fırsatına da bir türlü erişemiyordu. Yönetime bir rapor sundu. Alt işveren firmanın değiştirilmesi seçeneğini bir yıl ertelenmesini ve alt işveren temsilcilerinin kurum içi eğitimlere katılımlarının sağlanmasını önerdi. Önerisini kabul ettiler ve alt işverenin bir yıl içinde sergilediği gelişim neticesinde birlikte devam etme kararı alındı. Yani aslında asıl işveren alt işverenin gelişimini engellemiş, ona o fırsatı tanımamış bu senaryomuzda. Şimdi bu noktada da aklımıza bazı sorular geliyor tabii ki. Alt işveren bir kaynak mıdır yoksa masraf kalemi midir? Bu asıl işverenin alt işverene bakışını şekillendirecek ana sorulardan bir tanesi. İşletmenizdeki alt işveren profesyonellerini yeterince destekliyor musunuz mesela? Bu da önemli bir soru. Alt işverenlerin kurum kültürüne adaptasyonu için hangi adımlar atılabilir? Vesaire vesaire. Yani bu soruların asıl işverenler tarafından etraflıca düşünülmesi gerekiyor.